Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Afra Saraçoğlu'nun son olarak İtalya turundan yeni görüntüleri geldi. Annesiyle birlikte tatil yapan Afra Saraçoğlu'nun birbirinden güzel tatil görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. İtalya'da tatilin keyfini çıkaran, annesiyle gezinti yapan Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun birbirinden güzel, yepyeni muhteşem karelerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.